Bir, Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyorum. CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Özerklik adı altında, öz yönetim adı altında devlet içinde devlet kurmaya çalışanların da dünyayı başlarına yıkarız. Bunun böyle bilinmesi lazım.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.
Bizim arkamızda PKK var dediniz. Bizim arkamızda PYD var dediniz. Bizim arkamızda YPG var dediniz. Gelsin onlar sizi kurtarsın.
Biz hapiste hasta yatan PKK'lıya da gittik, DHKPC'liye de gittik, Kader örgütü, Kader.
Bu ülkenin askerini, polisini, korucusunu, kaymakamını, muhtarını, belediye başkanını, herhangi bir memurunu, vatandaşını öldüren terör örgütüne de, onlara yardım ve yataklık eden, siyasi destek veren herkese de dünyayı dar etmezsek yazıklar olsun bize.
Halen Fırat'ın ötesine karşısına geçemezsiniz. Geçecekler. Göreceksin, geçecekler. Sen de suyun bu tarafından izleyeceksin. Mal mal izleyeceksin, göreceksin.
Buradan tüm milletime